Gel bakalım sultan kadın gel.
Ben gelmeden haberim geldi desene.
Bilirsin bana malum olur. Sen çıkmadan konaktan falını açtıydım.
Ah anacığım, sen bilirsin halımı.
De bakayım, seni böyle kahreden, kah güldürüp kah hüzünlendiren nedir?
Öyle bir yola çıktım ki ne sen sor ne ben diyeyim. Yürüdüm, yürüdüm, bir çatala geldim. Ne yöne döneceğimi bilemedim. Şimdi de bana. Rahmetim yağmur gibi gökten mi yağacak, yoksa bereketim yerden mi gelecek? Ne yöne döneyim?
Niyetine aldığın yol doğrudur. Lakin gökten rahmet yağsa da mevzu indiği yerdir. Sen başını da yönünü de aşağı doğru çevir, dost doğru git. Yanılıp yenilip yolunu şaşırırsan sen de yanarsın, senle olan da.
Desene Ozan boşuna söylememiş. Benim sadık yarim kara topraktır. Toprak.
Teyze, nerede kaldın?
Hah.
Hani konuşur konuşmaz arayacaktın beni.
Kız bir soluklanayım. Zaten nevrim döndü.
Neden? Yoksa Yusuf Bey kötü bir şey mi söyledi?
Toprak. Şu elimdekileri bir bırakayım. Bir su içeyim, dilim damağıma yapıştı bu yüklerle böyle yokuş yukarı. Hem sen ne yapıyorsun burada? Gel içeri gel.
Ah. Teyze, neredesin? Çatladım meraktan.
Vallahi gittim. Havva'nın adını duyunca nasıl köpürdü. Söz etme ondan falan höykürdü böyle bana.
Ama sen anlatsaydın gene de.
Kız ben susup oturacak insan mıyım? Söyledim tabii derdimi. Dedim bu kardeşler birbirini yanlış anlamışlar. Toprağın aşık olduğunu düşünmüş sana Havva dedim. Ondan dedim aklına ne gelebilecekse söyledim işte.
Ne dedi peki?
Sana ne diyorum, köpürdü diyorum, duymuyor mu ya? Beni dinledi mi dinlemedi mi o bile belli değil yani. Bitti bu iş dedi. Havva konusu kapandı dedi, o kadar üstüne gitmedim ben de. Havva ile olmaz o iş, ben sana diyeyim.
Of, Keşke ben konuşsaydım.
Sen de gidip Yusuf Bey'i kızdıracak bir şey söyleme. Boş ver. Ne yapalım böyle? Üzülecek bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.